Merhabalar.
Kapa çeneni.
Çözemedim ya.
Ah!
Yanında olursan şey BIOS.
Yaptım buldum anahtarını, vallahi yedireceğim sana o laflarını. Bebeğim şu an ufacık bir işim var, rahat ol, yaptıracağız tırnaklarını.
Saniye 2 saniye.
Oynarım sizde top gibi, hatun istedi vermedim ilgimi. Saçın kenarlar sıfır, kaşlar hep çizik, anlayacağın hırsız biri. Halledeceğim boş yapma, bunları yapmam aldı 5 dakika. Bulovlar oldu bak tiki taka, ekibim kaldıramaz hiç şaka. İşleri koyup geçiyorlar, bak anne beni dinliyorlar. Yukarıdan torpilim var ama genelde insanlar yetenek diyorlar.
Gel gel buradan kapat.
Ben susarım konuşur 9 milimetre. Sizinle takılamam o harbiden yüksekte. Hepsini vurdum tak tak tak, valla tekte. Hepsine sıra gelecek, otur sıranı bekle.
Kuşmaya bir vur.
Ben susarım konuşur 9 milimetre.
Bir mid last mid last mid.
Sizinle takılamam o harbiden yüksekte. Hepsini vurdum tak tak tak, valla tekte. Hepsine sıra gelecek, otur sıranı bekle. Çok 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 hızlıydım artık yoruldum. Yeah, harbiden sana kuruldu. O atın peşinden koşayım istiyor.
Ya ne bileyim yazmışlar bir şey de anlayamadım ya.
Koşmak istesem yarışı olurdu. Abicim tamam sakin ol. Bak harbiden yanlış anladın. Ara üstümü hiçbir şey bulamazsın. Çünkü ben hepsini sakladım. Eskisi değilim daha iyi.
Ya böcek abicim. Abi bir de her türlü tek tek kabak kabak şey.
Yapayım müziğimi rahat edeyim. Herkese selamun aleyküm, ben Ako. Piyasanızın yeni sahibiyim.